Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Ne yaparsınız, ne edersiniz? Yine bizim yavaştan yavaştan e, havalar serinledikçe yaz boyu dinlendik. Şimdi de çalışmamız başladı.
Merhaba canlar.
E, yine malzeme aldım arkadaşlar.
Ne aldın gene ne?
Ne mi aldım?
Aman.
Tabii ki teli bağlamak için tel aldım.
Vardı ya niye telimiz? Tel, telimiz vardı.
E, o, o kalın tel, o kalın.
Kalın mı?
He. Bu ince.
İyi.
Şimdi çimento aldım.
Onları bir at şuraya. Arabanın ardından hep. Aklındayken şuraya attı araba.
Bir tanesini arabanın buraya koyayım mı?
He, onları da atıver oraya.
Bunu buraya koyayım.
Arkadaşlar buralar biliyorsunuz biraz şöyle çakıl çukul hali buralar.
He.
Buralara güzel şöyle bir güzelce ne düzenlememiz lazım şapını. Süpürürken doğru süpürülmüyor yıkarken falan.
beş altı torba aldım altı yüz lira.
He?
altı torba aldım altı yüz lira.
Abo hiçbir şeyin yanına yanaşmıyor. Vallahi billahi hiç. Küreğimiz neyin nerede?
He?
Küreğimiz neyin nerede canım?
Battaniyeyi de böyle seriyorum arkadaşlar.
İçine şöyle aynen vallahi garibim var ya sırtında taşıy taşıy yazık oldu.
Kirlenmiyor. Evet. Kapıyı açık mı?
Açık açık.
Oradan gidelim.
Gel.
Gel. Gel Hatice'm gel.
Gel git.
Hop.
Şeyler çıkartmadım oraya topladım da. Çamaşırda.
Hortumun ucu nerelerde?
Neyi?
Hortumun.
Aha burada. Dur. Çamaşırın üstüne gelmez. Ana. Tut ucunu Ali. Açacağım mı?
Açma açma bir dakika dur.
Kurek. Nerede, orada mı kurek? Şu kova kırılmış. Kırmışım kovayı.
Oradan senin yolunu düzelteyim mi?
Aman. Şunlar pek büyük.
Dur sana bir yol yapayım önce.
Şunlar pek büyük herif.
Heh, ver bakayım şu hortumu ucunu.
Ayağımın altı. Al. <laughs> Nereden?
Şu yanına versene. Bırak boynuma dolanacak şimdi.
Boynuma mı?
Dur şöyle sana.
Abo.
Anam bu da tozlu ya.
Atma atma yazık boşa beslenmesin.
Şöyle.
Arkadaşlar.
Hatice Hanım'a yol yapmazsak arkadaşlar.
İri iri taşlar ayağım yamuluyor gidiyor vallahi billahi. Onu at onu yolduydum oraya. Heh.
O gün kendin atma.
Ben bir geçeyim dur.
Aha böyle oldu mu?
Oldu gene oldu. Tamam.
Tamam. Aha senin yolun.
Ama yapacak o kadar iş var da gözüm kesmiyor. Yoruldum gayrı. Vallahi yoruldum.
Bura toz gelir.
Ha, he.
Ya.
Hmm, tamam pardon. Arkadaşlar bunu ne yapacak diye sorarsanız direkler dikildi.
Direklerin dibine.
Dibine beton atacak.
Arabada karıştır vereceğim arkadaşlar. Zaten gideceği bir araba veya iki araba.
He, öyle de. Bence de. Beton olmazsa olmaz ha. Ay baba vay. Ali baba, Ali baba. Bu gübre de çekilecek daha Ali baba.
Çekerim. Ya sinek insanın eline yüzüne kaldırıyor.
İş çok. He hava ecik. Edince sanki kara sinekler yoğurdu. Sinek çıkıverdi ya. Oh be. Ay, rüzgar şey yapmaz. Yeter çok koyun.
Hı?
Çok koydun yeter. Tutsa yeter dibini.
Gel şöyle.
Allah Allah. Sen kadak bileyik. Oh es kurban olurum es. Allah'ım. Suyu sen aç da gel.
Bir ben var.
Sen aç gel, benim gözüm kesmiyor. Yoruldum ben.
Ha.
Üstüne sıçratma.
Arkadaşlar direklerin betonlarını atayım ki yarın da güzelce şey yaparız Hatice.
He.
Telini çekeriz.
Ee, arabamızı neden kışın sokacağız herif?
Hallederim. Sen şunu bir tut gel bir elinin önünde.
Fi.
Dur dur iki dakika.
Dur. Ne durdurayım? Şimdi bir da iki saat aç açamayacağım. Arkadaşlar. Şimdi biraz su, biraz çimento, biraz çakıl, kum diyene hesap. İşte hadi koş.
Ne oldu?
Bir şey olmadı da koş diyorum. Cıvık mı olacak?
Yok.
Su çok açtın ama. Mis. Kapatayım mı?
Yok. Ne diyorsun? Bak şu yanını tut. Öbür tarafa
Nereye? Atayım mı? E daha ne olacak? Sanki bana ev mi çatacak?
tut. Hadi gidelim gel.
Da.
Şöyle bir dönüş yapayım.
Şofağıma ne kureye de çakma da.
Şöyle yapacağım.
Ha. Yattı yattı kıvradı kış gelince.
He?
Yattı yattı kıvradı kış gelince.
Hadi yapıyor.
Ali kim?
Evet gel.
Geleyim.
Aha o da geliyor. Yakında yavrulayacak. Bak hele aynı huylara devam ediyor.
Memeleri kaşınıyor gene sürüyor. Doğuracak. Sıcak zamanı herhalde ha, öyle diyordu.
Gıcık ya.
İyi oldu işte, daha ne olacak?
Değil mi?
Fazla bile koydum.
Abim beton bile atmadıydı dibine.
He. Değil mi? Ne örüyorsun?
Şöyle bakayım.
Yamıtma, yamıtma.
Yok yok. Evet.
Seydin ışıklar mı yanıyor içeri?
He.
He?
Seyit burada.
Yok, ışıklar yanıyor.
Burada burada.
Ha, bir iş görüyor ya.
Evet.
Çünkü lambalar yanıyor.
Gel bakayım. Şimdi şuna gidelim Hatice Hanım.
Hadi gidelim bari.
Gel.
Başımın tatlı belası. Geldim. İyi oldu. Yer.
Bakayım bir. Şimdi de şuna.
O sabahca taş gibi olur.
Değil mi?
Bence de. Daha yeter yeter işte. Güzel oldu daha. Şu şekil arkadaşlar. Hala diplerini doldurmaya devam.
Heh. Tamam. Gayet güzel oldu hele.
Oldu mu?
Hı hı.
Tamam.
Oo, tiplerinden iyi şey çıkmış ha.
Hı?
Taş kepir iyi çıkmış diplerinden. İyi taş kepir çıkmış diplerinden derim. Hani yani. Yukarı çıktıkça biraz daha rüzgar sanki çok esiyor yani. Bayağı bayağı bir. Onda şuna şey yapalım. Heh.
Eyvah, bir direğe yetmedi.
Neyi ben de şuna atıver dibine dedim diyeyim. Yani.
Bakalım.
He?
Sağlam olsun da.
Sağlam daha ne? Güzel oldu da.
Çok güzel oldu.
He he, iyi oldu. Heh.
Bak. Azıcık daha karıştırayım getireyim Hatice ben.
Tamam, ben sabun üstüne otursam ne olur?
Bekle. Bak.
Arkadaşlar betonumuz yetmedi biraz. Ali görmüş olduğunuz gibi biraz daha kardı getiriyor. Son bir direğimiz kaldı ama rüzgar gene vuruluyor vallahi. Benim sesine rüzgarın ses değil mi?
Ne mi oluyor?
Bence de canım.
Şura az oldu. Şura. Ya az şöyle.
He.
Heh.
Tamam, canın rahat olsun ha. Ha. İyi oldu, iyi. Güzel oldu. Hadi şuna da.
Sabaha taş gibi olur.
Beton, tonar beton al. Kaya gibi olur. Yani. Heh. İyi oldu. Daha.
Biraz seyrek oldu ama.
Ne?
Teli gerdiyerek güzelce.
İyi oldu. Daha ne yapacaksın seyrekli olup da.
Güzelce olur.
Şu anda da şeyler, şafaklarım buradakileri de.
Ee, şey şurada.
He, birini zaten şuraya bağ, bağlarız. Şurayı bağlarız güzelce.
Arkadaşlar direkt ben şuraya bağlayacağım.
He he, aynen öyle oraya. Oraya bağlarız birini de.
Güzelce.
Orada direkt vazifesi. Direkt vazifesini görer Ali.
Bence de.
Değil mi?
İyi olur aynen.
Tavukları da koydum buraya.
Hadi diyorsan al, değil mi? Tavuğumuz da hazır hadi.
Şuraya geç de şey yap.
Hadi. Tavuk da hazır.
Hazır hazır. Hazır.
Ördek de hazır, tavuk da hazır. Bir şey yaparsan. Kolay gelsin. Sağ olasın.
Sağ ol birader.
<laughs> Hadi tamam. Hadi gidelim. Şuradan ağrı çekek. Şuradan araba bilmiyorum vallahi nasıl olacak kışın.
Hayır ben
He? Arkadaşlar hem gidiyor hem atıyor bir yan. Şu direğin dibine at şunu. Alo.
Şimdi buna dönelim.
Şu toprak olan direk var ya koşuya. Onu
Şimdi bu tamamladık biliyor musun beton?
bence de iyi olur. Betonu iyi tutar. Şu he he oraya dibine atıver. Var var da dibine atıver sen orayı. Koşayı gene de. O kalan oraya atıver. Heh. Şu oralar. Heh. Diplerine ha öyle atıver oralara. Güneş var ama iyi de rüzgar var ha. Arkadaşlar bidonlar böyle rüzgar alıyor geliyor bugün.
Tamam.
Ortalık toplanacak hala da.
Beton işimiz de tamam.
O şey ettiklerin he oralarım telin aşağı düşmesin deyin ha ya.
Tabii.
O kadar da olsun. Arkadaşlar bu taraftan yola böyle biraz o yandan biraz o yandan ne yapsan iki araba fazlasıyla sığar. Geri düzleyiveriyor. Allah böyle işte. İşler açlar bu şekil.
Arkadaşlar beton.
Buyur Seyit Usta.
Ne örüyorsun dedim, ışıklar yanıyor ne örüyorsun? He?
Gelen mi? Geliyor o zaman.
Ne dolabı? Ha, iyi maşallah. Ben de diyorum Allah Allah ışıkları yakmış unuttu mu diyorum Ali'ye. Boş durmak yok de. Boş durmuyor yok, durmuyor. Ben de durdurmuyorum. Abin yattı yattı kıvradı. He. Direklerin dibine beton attık. Silk.
Direklerin dibine beton attım.
Silkeleyiver.
Bir daha kapı yapacağım. Kapı yapmayın, komple kapatayım.